Merhaba arkadaşlar, Tuğrul Games'in ya da Tuğrul GTA San Andreas'in ilk bölümüne hoş geldiniz. GTA San Andreas serimiz hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ve yeni bir oyuna başlamak istiyorum. Evet. Açıkçası güzel bir oyun. Grafikleri çok beğenmedim. Çok güzel, çok güzel değil. Çok da kötü değil. İyi yapmışlar, yine emek vermişler. Canları sağ olsun. Hiç de kasmıyor. Çok güzel. Şöyle biz hemen çıkalım buradan. Şöyle gidelim. Anam tren. Devam ediyoruz. Şimdi gidelim CJ yerine. Güzel bir hareket. <laughs> Ve devam ediyoruz. Tık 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 basıyorum tuşlara. Ya da tuşa diyeyim. İşte arkada ya da altta yazıyor. Alt yazıları görebiliyorsunuz. Big Smoke. Arkadaşlar Big Smoke burası aslında Big Smoke'un evi değil burası. Normalde bizim evimiz. Big Smoke burada. Ve bizi hatırlamadı. Şu anda bizim annemiz vefat ettiği için. Ay yanlışlıkla geçtim. İşte vefat etti annemiz, o yüzden kötü oldu. Alt yazıları okuyun siz. Anlarsınız. Neyse ben buraları hemen geçeyim. Uzatmadan. İlk birinci görev. Güzel oyun. Uğurlu, hayırlı uğurlu olsun GTA San Andreas serimiz tekrardan. Şöyle yapalım, hoppala. Hadi be Sweet, hadi be. Hadi anam. Hadi be. Kaç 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 kaç. Hadi Sweet. Allah seni ne yapmasın Sweet, yürü. Git Sweet. Git. Sweet, Allah belanı. La. Sweet dur lan, Sweet dur. Dur Sweet dur. Sweet dur, Sweet. Sweet dur lan. Sweet. Yakalarsam çok kötü. Yakaladım. Al lan al. Kımılda diyor ya. Kımıldarım tabii ki de. Şimdi şunu da geç. Ayrılalım tabii ki de dostum. Tamam. Yürüyün bakalım. Hadi be. Yolu ben ezberledim anasını ya.
Hadi be Ryder, sen de ne kadar uyuşuksun ya. Seni bekliyorum ben. Aa Ryder, ne oldu lan? Şuraya şöyle gidelim. Sen beni bir geçersen Ryder, bittin. Ananın. Kaç kaç. Eyvah, polisi de öldürdük. Kaç. Lan bin, kaç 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 kaç. Lan kaç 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 kaç. Polis peşimden gitsin. Zaten bir yıldız. Kolay kolay gider. Tabii bir polis daha yanıma gelmezse. Görevi de polisle bitirdik. Utandırıyorsun mu? Lan sen arkada kalıyorsun, salak mısın? Bak bir daha şişman adamı ayak uyduramıyorsun diyor ya. O şişman adam da Big Smoke oluyor. Ben böyle yürüsem geçemezsiniz lan siz beni, al. O ne kadar uyuşuk, sen daha uyuşuksun ondan. Görev burada bitiyor. Ryder sen daha nerede kalmışsın? Hadi Ryder. Lan Ryder illa yanına götürüyorsun değil mi sen beni? Yanına geleyim, bitti sen, sikeceğim seni. Lan niye orada mal mal dikiliyorsun salak? Gerizekalı mal. Lan buraya gelsene. Allah senin belanı. Bak salak, yoruldun mu diye Allah. Sikeceğim senin ebeni. Amına kodumun Ryder'ı. Çok pek konuşma öyle. Salak diyor bir de, yoruldun mu diye, amına kodumun salağı. Sus lan sus. Geç hadi geç. Şunu bir save edelim. Zaten save edecektim tam da evine gelin diyor. He tamam anladım, hadi hadi geç geç. Biliyoruz biz bunları, hadi. Hadi lan. Biliyoruz lan, dibimizde yaşıyor. Ne sokağın aşağısında yaşıyor diyor. Dibimizde zaten, şöyle geldik mi burada.
Ha. Of, bu ben Sevilla familyesi. Tamam anladım, hadi bay bay Ryder, hadi. Hadi. Bak bana nasıl araba kullandığını göster diyor, sus ya. Seni bir DJ'ye benzeteceğim diyor. Hayır, ben DJ değil. I'm not DJ. I'm CJ. Ha ha ha. Kıçımı sen öpersin lan. Sonra da kardeşim diyor. Ben mi diyorum lan? Biz onu ne güzel kardeşim diyoruz, övüyoruz. O bize ne yapıyor? Kıçımı öp. Gel. Birisini yap işte be, bu ne ya? Kısa saçı uzatan çok yetenekli bir berber olarak. Çok sevdim seni. Bu kalsın şimdilik, aslında berbat saç ama yine de ilk oynanımlık, oynamalık bu kalsın. Şu astığı resimlere bak, Allah senin. Sus lan sen. Sen kendi saçına bak. Tamam bakın. La saygınlığımız da sıfırmış. Yok. İstemem. İsterim. Allah senin 2 dolar mı var lan? Ne alacağım lan ben 2 dolarla? Bir bunu alayım o zaman. Param kalmadı benim. Para lazım bana, para para.
Ah, kaç. Bostanın zamanı değil, hadi bin. Sikeceğim seni, siktir lan arabamın önüne ama ama. Sensin lan o.